Altına değinelim. Altında çünkü yine tepe noktalar test edilmeye devam ediliyor. Farklı günler, farklı gelen tabii haber akışlarıyla beraber o noktada da yoğun bir hareketlilik göze çarpıyor. Hemen grafikleri de rica edelim. Yönetmen arkadaşımız Naime'den grafikleri de ekrana alalım. Ve fincan kulp formasyonundan da işte bir bahsetmekte büyük bir fayda var birazdan. Şimdi hemen grafik ekranımıza geldi.
Evet.
Altındaki hareketliliği nasıl yorumlamak gerekiyor?
Şimdi bu altın tarafında daha önce paylaştığımız bir grafik, üzerinden yorum yaptığımız bir grafik. Hatırlarsan burada işte her bir yatay renkli bölge altının işlem gördüğü bir bandı gösteriyor. Bir bandı kırınca bir üstteki veya iki üstteki bandı çalıştırmak üzere rally devam ediyor. Çünkü şu anda altın bir işte çok güçlü bir yükseliş döngüsü içerisinde hep yukarı doğru çalışıyor. Geri çekilmeler sadece bir alt bantla sınırlı kalırken işte yukarı gidişler 2-3 üst bant kadar yol kat ederek oluyor. Yine baktığımızda şu anda işte en son 2646 dolardaymış bunun bandının sınırı. Oranın üzerinde kapanış yaptığı için hani 2650 desek yuvarlak olarak bir sonraki hedefi muhtemelen 2760 dolar civarı gibi gözüküyor. Şimdi 2760 doları biz sadece bu bantlara bakarak bile hesaplarken 2760 dedik. Bir sonraki grafikte yine bu işte fincan kulp formasyonu diyorlar. Böyle güzel güzel isimler takıyorlar bu şeylere. Daha akılda kalıcı olsun diye. Bu fincan kulp formasyonuna baktığımızda İngilizce adı cup and handle oluyor. Burada da zaten bize net bir şekilde 2700 ile 2850 dolar arasındaki bir yeri burası çoktan göstermiş. Ta ne zaman? 2024'ün başında göstermiş. Hatta 2023'ün sonunda göstermiş bize bu hedefi. Zaten biz bunu daha önce paylaşmıştık seninle yayın yaparken. Şimdi hedefimize doğru emin adımlarla ilerlediğini görüyorum. Burada fincan kup formasyonunu anlatayım çok kısaca. Bunun genel düşüncesi şudur. Bir fincan var orada görüyorsunuz. O fincanın derinliği kadar işte kulpunun oradan yukarı doğru kırmaya başladığı anda o kadar yukarı gitmesi beklenir. Orayı ölçüp buraya koyduğunuzda yaklaşık işte 875 dolarlık bir hareket. O da bizi işte 2850-2700 dolar aralığına getiriyor. Şu anda 2663 dolardayız. Hala ilk önemli duracağını beklediğimiz yere kadar önümüzde nereden baksanız herhalde bir 100 dolara yakın bir şey var. İkisinin arasında bir yer. Hani ortalama olarak 100 dolarlık bir marj olduğunu konuşabiliriz. Yalnız bir nokta var, onu ifade etmem lazım. Bir sonraki grafiğimize bakarsak eğer, Evet, bu grafiği artık bizi yayınlarda izleyenler aşinadır buna benzer grafiklerle. Çünkü birçok enstrümanda bu grafiği paylaşıyoruz. Bora, bu bizim bir enstrümanın aşırı alım veya aşırı satımda olduğuna karar vermemizde yardımcı olan bir grafik. İşte fiyat hareketine göre 20 günlük ortalamasından ne kadar saptığını gösteriyor fiyatın ve işte ikinci ve üçüncü standart sapmalar bizim için aşırılık demektir. Ve şu anda altın son dönemde o kadar hızlı yükselmiş ki 20 günlük hareketli ortalamasıyla arasındaki mesafe son bir yıllık sürecin verileri esas alınarak hesaplandığında iki standart sapma kadar açılmış. Normal olarak bu bölgelerde biraz durulması, belki çok hafif satış gelmesi gerekebilir, beklenebilir. Ancak bana sorarsan piyasa bunu yeni alım fırsatı olarak kullanacaktır diye söyleyebilirim.
Peki şimdi altından sonra Özgür tabii gümüşe de bir bakmak lazım. Gümüşte o beklenen bahar <laughs> uzunca bir zamandan beri bir türlü tam olarak gelemiyor. Hep işte ta hatırlarsan 2021'lerden 2021'in aslında başından beri benzer yorumlar ve işte sürekli olarak değerlendirmeler de yapılmaya devam edilirdi. Ama gümüşteki hareketlilik belli bir noktaya kadar geldi, tıkandı ve orada kalmış gibi gözüküyor. Nasıl bir gidişat var? O bahar gelebilecek mi tabii?
Valla Bora, aslında bahar 3 aşağı 5 yukarı orada böyle cıvıl cıvıldaşmaya başladı. Neden dersen şimdi bu grafikte de görüldüğü üzere kritik bir seviye vardı orada 30 dolar civarında. Onu bir kere kırdı, başaramadı. İkinci kere oranın üzerine gidiyor ve büyük ihtimalle buralarda da altınla birlikte biraz uğraştıktan sonra, çünkü 32 dolar burada şimdi önemli bir direnç ve şu an itibariyle 32 doların hemen üzerinde trade ediyor. Biraz al gülüm ver gülüm dünyası burada çalışabilir. Eğer altında beklediğimiz ufak kar hareketi, kar realizasyon hareketi gerçekleşirse gümüşte de bir miktar geri çekilme olur. İşte bu trenin son vagonu demesek bile sonlara yakın vagonunu kaçıranlar için yeniden trene atlama fırsatı verir diye düşünüyorum. Sonuçta burada da baremler var. İşte 30 dolardı bir tanesi, öbür barem 38-39 dolar civarında. Büyük ihtimalle ilk durulacağı yer 38-39 dolar. Ondan sonra da ta işte gördüğüm kadarıyla 47 dolar civarında filan bir yeri var. Ama bir sonraki grafik yine altından, az önceki altın cup and handle grafiğinden aşina olduğumuz üzere bakarsak gümüşte de daha küçük zaman aralığında ve daha küçük fiyat aralığında bir cup and handle fincan kulp formasyonu yakalanabiliyor.
Teorisini anlattığım üzere fincanın derinliği yaklaşık 6 dolar. Fincanın üzerinden bir kulp hareketi yapması lazım. Beklenen o. Hani orada bir geri çekilme olursa demin bahsettiğim üzere. Oradan yukarı doğru kırdığı zaman 6 dolarlık harekete baktığımızda bizi yaklaşık olarak 38 dolar seviyesine atması gerekiyor. 38 dolarda nasıl bir tesadüfse az önceki grafikte, o renkli çizgilerin olduğu grafikte tam olarak bahsi geçen seviyedir. Dolayısıyla biz gümüşün ilk hedefinin 38 dolar olduğunu söyleyebiliriz. Ama bununla sınırlı olduğunu düşünmüyorum doğrusunu istersen. Daha yukarıları bile yapacaktır diye düşünüyorum.
ETF'lere de bir bakalım istersen. ETF'lerdeki durum tabii para giriş çıkışı nasıl şekilleniyor?
ETF'lerde şöyle bir ilginç bir gelişme var. Altın ve gümüş ETF'lerinde son dönemde bir miktar para girişi var. Ama fiyat hareketiyle karşılaştırdığımızda şimdi bu grafikte yine 3 değişken var. Altının grafiğini haftalık bazda yeşiller her hafta giren çıkan parayı, mor çizgide toplam ETF'lerdeki toplam para büyüklüğünü gösteriyor. Görüleceği üzere bir miktar yeşil çizgilerden görüldüğü üzere bir miktar para girişi var son haftalarda. Ama bu fiyat hareketindeki dikliği, sertliği, güçlü duruşu destekleyecek kadar ciddi bir para girişi değil. Bu da bana şunu düşündürüyor. Yani ben altının yukarı gideceğinden çok eminim ama muhtemelen yatırımcılar daha sonra buraya daha güçlü girişler yapacak. O yüzden de altının belki de son hareketleri çok daha güçlü olacak. Zaten Bora hep öyle değil midir? Büyük trendlerin son hareketleri hep en güçlü hareketler olur. Çünkü orası gel-gel hareketidir. <laughs> Şimdi gümüş tarafı, altın tarafı bu şekilde. Bir de olayın gümüş ETF'lerine şöyle bir göz atalım. Orada da gördüğümüz üzere biraz daha karışık bir seyir olmakla birlikte sonuçta kırmızı, kırmızı çizgi içerideki para miktarını gösteriyor. Dalgalı seyirli olsa bile yukarı doğru dönmüş vaziyette. Burada bence önümüzdeki aylarda daha sıkı para girişleri ve gümüşte de yine daha güçlü ralliler göreceğiz diye düşünüyorum Bora.
Şimdi bir de şöyle fonlara hızlıca bir bakalım. Fonlardaki değişimi nasıl gözlemliyoruz? Hem altın hem de gümüş cephesinden baktığımızda tablo nasıl şekilleniyor?
Evet, burada fonlar dediğimiz hedge fonların, yani böyle bir sürü matematiksel veriyi bir araya koyarak analizler yürüttüğü düşünülen hedge fonların pozisyonlarına bakıyoruz. Bu bizim için önemli. Her hafta yayınlanan bir veri seti bu. Niçin önemli? Çünkü tabiri caizse akıllı para denen paranın ilgili enstrümanda alım mı yapmış, satım mı yapmış, o önemli. Sonuçta piyasanın yönünü bu adamlar <laughs> 3 aşağı 5 yukarı belirliyor. Dolayısıyla bu grafikte özellikle alt tarafta mavi çizgiyle görülen kısım Altındaki longların, yani alış altın kontratlarına, vadeli kontratlarda alış pozisyonlarının değişimini gösteriyor. Dönüp baktığımızda yaklaşık 100 binden senenin ilk aylarından bu yana 100 bin kontrattan 242 bin kontrata çıkmış alışlar ve bu arada da satışlar neredeyse yerinde kalmış, hatta azalmış. Yani piyasa altında net bir şekilde long Bora. Altının yukarı doğru gideceğine dair şeyi bize zaten net bir şekilde gösteriyor. Kaldı ki üst grafikteki turuncu çizgiye veya kahverengi çizgiye baktığımızda o bu ikisinin netini gösterir. Orası da almış başını yukarı doğru ben gidiyorum diyor. Trene atlayan benimle gelir diyor altın için. Bir sonraki grafikte gümüşe bakabiliriz. Gümüşte de tıpkı ETF grafiğinde olduğu gibi daha dalgalı bir seyir var. Çok ciddi bir para girişi veya çok ciddi bir long artışı yok. Ama shortların, yani satış pozisyonlarının daha hızlı bir şekilde azaldığını görüyoruz. Zaten genelde böyle olur. Önce shortlar tükenir, sonra ardından longlara ciddi bir abanış olur tabiri caizse. Hani bu bütün baktığımız şeyler sanki altın ve gümüşte daha güçlü bir bacağın, yukarı doğru bacağın yaklaştığını söylüyor. Ama öncesinde bir miktar geri çekilme hiç şaşırtıcı olmayacaktır Bora.